Şimdi bir numaralı bahçemize gideceğiz. Hem bağımıza hem de lahana dikimine bakacağız. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi biberlerimizi dikmeye başladık çadırımıza. Hazır ocaklarımız hep böyle üçerli sıra halinde. Şu ana kadar galiba otuz tane oldu. otuz tane olmuş. Demek ki otuz, altmış, seksen, doksan tane falan aldırabileceğiz buraya. Fidelerimiz de burada. Evet. Lahananın yerinde kazdık. Hazır bekliyor öyle. İş çok, iş çok. Bak vişneyi görüyor musun? Kirazları vermiş vişnelerini. Şey de bak, kırmızı kiraz da olmuş. O da vermiş ama bağlarımız da bayağı büyüdü. İnşallah öbür haftaya ilk hasatımızı yapacağız bağlarımızda. Ayvalar da olmuş. Ayvalar. Evet. Neredeyse bir sarma yapacak kadar var maşallah. Bak. Şuna bak. Elimle karşılaştırın. Bir sarma yapacak kadar var bazıları. Tabii haftaya inşallah bu hasat ederiz bunu. Dutlarımızda bak bayağı bir gelişme var dutlarımızda da. Kara dut bunlar. Ya. Bu da sarı elma bak. İncir. Haftaya evet. Neydi bunun adı ya?
Böğürtlen.
Böğürtlen, evet, böğürtlen, tamam. Bak biz suyu böyle alıyoruz içeri pompamızdan. Düğmeye bastım, pompamız çalışıyor. Akülü.
Suyumuzu öyle veriyoruz. Bak bunu daha yeni yaptık, doldu neredeyse içi. Otla, ısırgan. Bunlar toprak olacak. Bir tanesini bozduk. Geçen gün şuradaydı. Hepsini toprağını içeri taşıdık. Biberlerimiz çok güzel olacak Allah nasip ederse. Buradaki bağımız da aynısı bak. Eriklerimiz. Evet sevgili arkadaşlar, salatalıklarımızı diktik. Bu sene böyle diktik, köşelere değil. Ya, biber fidelerimiz yetişiyor. İnşallah bunları haftalar boyu takip edip nasıl büyüyüp döktüklerini, verdiklerini göreceğiz inşallah. Şimdilik buraya ara verip kabak dikmeye devam edelim. Evet sevgili arkadaşlar, az kaldı. Bitince yüz yirmi Ocak olacak inşallah. Evet sevgili dostlar, biber dikle, dikme işlemi sona ermiştir. yüz yirmi Ocak biberimiz tamam. Evet. Merhaba sevgili dostlar. Bugün biberleri dikişimizin ikinci günü. Maşallah hiç fire yok. Hepsi dimdik ayakta. Evet, çok güzel. Evet sevgili dostlarım, soğanlarımız bayağı bir yol almış gene. Kabaklarımızı dik, diktik, bal kabaklarımızı. Lahanalarımız da hazır yetişiyor. Ya. Havalar güzel gidiyordu, maalesef yine bozdu. Bozuk havada da, yağmurlu havada yağmur yağmadan lahana dikiliyor işte böyle. Köşelere lahana diktik.
Ortalara üç, beş, üç, beş, on üç. O on üç Ocak galiba. Evet, on üç Ocak. Kabak dikilmiş. Komşum da kazmış bahçesini.
Resim çekiyor da.
Lahanalarımızı dikiyoruz işte böyle.
Kameraya çekiyormuş.
Halis ablam dikiyor yavaş yavaş. Biz de başladık lahanalarımızı dikmeye. Ya.
Su içersen yenge burada su var. Su koyuver mi sana? Yenge.
Evet sevgili dostlarımız, lahana dikme işimiz bitmiştir. Biz Zonguldaklı olarak, Devrekli olarak kara mancarımız hazır. Ya. Bir de pancar diktik bakalım, şeker pancarı. Tohumunu ektik inşallah. Ne çıkacak biz de göreceğiz yani hep beraber. Hadi bakalım. Bir dahaki videoya kadar herkese iyi seyirler diliyorum.